Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde grup nasıl oluşturulur, grup objelerin neden gerekli olduğunu ve nasıl kullanılacağını göstereceğim. Bakın buradan bir temel çizimi yapalım. Örneğin 120 noktalı virgül 120 yapıyorum. Çizdiğim bu çizimi push and pull komutuyla 70 santim yükseltiyorum. Ve tape measure komutuyla bu noktalardan referans alıyorum. Ampatmanlı bir temel çizmiş olalım. Buradan kalem alıyorum. Ve daha sonra follow me komutuyla bu ampatman temeli çiziyorum. Ve buradan tape measure'ları sileyim. Kolonu da şu şekilde yükselteyim. Şimdilik 50 santim yükselteyim. Şu şekilde kalsın. Bir kesit almış olalım. Örneğin bu çizimi kopyalamak istediğim zaman ya da taşımak istediğim zaman select komutuyla 3 kere tıkladığımda şeklin tamamını seçmiş oluyoruz. Fakat bu şeklin yanında farklı bir obje olduğu zaman, diyelim şuradaki gibi, bu 3 tıklamayı yaptığımız zaman yeni çizdiğimiz objenin de bunun hemen yanında işaretlendiğini görüyoruz. Fakat bakın bu şeklin tamamını seçtim. Sağ tıkladım. Make Group dedim. Şu anda bu bir grup oluşturuldu. Az önceki gibi bir şekil çizersem şu anda bunu seçtiğim zaman sadece bu grup üyeleri seçilmiş olur. Yan taraftakinin üzerine 3 kere tıkladığım zaman da sadece bunun seçilmiş olduğunu görürsünüz. Yani grup bu şekilde objeleri ayırmamıza yarıyor. Peki grup üzerine değişiklik yapmak istersem, örneğin buradaki kolonu şu anda 50 santim çizmiştim. 300 santime çıkartmak istiyorum. Push and pull komutuna geldiğim zaman ve grup üzerine geldiğim zaman şu anda işlem yapamayacağımı söylüyor. Bu grup üzerinde işlem yapabilmek için grubun içine girmemiz gerekiyor. Bunun için de select komutunu seçip, şekli seçip içine girmem gerekiyor. İçine girdikten sonra artık bakın push and pull komutu aktif ve buradan istediğimiz değişikliği yapabiliyoruz.
Bakın grubun sınırları da bu şekilde olduğu zaman değişmiş durumda. Peki grup içerisinde işlem nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Örneğin bu temeli grup oluşturmuş bir dikdörtgen üzerinden oluşturmaya çalışalım. Bakın buraya 120 noktalı virgül 120 yazıyorum. Push and pull komutuyla 70 santim öteliyorum. Burayı seçip Make Group yapıyorum. Ve Make Group yaptıktan sonra az önceki işlemi tekrarlıyorum. Tape Measure buradan 30 santim alayım. Tape Measure buradan 30 santim alayım. Ve line'ı burada kullanayım bakın. Line'ı kullandım. Ve şu anda çizimimi yaptım. Az önceki gibi bir işlem yapmak istersem ne yapmam gerekiyordu? Önce grubun içine girmem lazım. Grubun içine girdim. Daha sonra Follow Me komutuna basıyorum. Bakın şu anda yapamadım. Neden? Çünkü bu line çizgisini gruba girmeden çizmiştim. Böyle bir işlem yapabilmek için öncelikle gruba giriyorum. Gruba girdikten sonra bakın Tape Measure'la 30 santim, buradan da 30 santim alayım ve şu şekilde çizimimi yaptım. Şimdi Follow Me komutuna basıp buradaki ampatman çizimini tamamlayabilirim. Daha sonra Select komutuyla gruptan çıkıyorum. Bakın şu anda silgiyi kullanıyorum. Fakat buradaki tape measure'ı silemiyorum. Fakat grubun içine girersem ve grup içi düzenlemeye girdiğim zaman silgiyi aldığım zaman silginin aktif halde olduğunu görürsünüz. Çünkü az önce çizdiğim tape measure grup içerisinde kalmıştı. Push and pull'u kullanmaya çalışayım. Önce grup dışına çıkayım. Push and pull'u kullanıyorum. Ama push and pull'u şu anda kullanılmasına izin vermiyor. Çünkü grubun dışındayım. Bakın tekrar grubun içine giriyorum. Burada push and pull'u seçiyorum. Ve burada push and pull'u kullanabiliyorum. Bunun dışında burada anlatabileceğimiz şu var. Mesela bu iki tane çizimim var benim. Bu bir grup, bu da bir grup. Bu iki grubu bakın şu şekilde seçip tekrar make group dersek büyük grup oluşturmuş olduk. Peki büyük grupta işlem yapmak istersek nasıl yapacağız? Burada tek tık yaptığım zaman büyük gruba seçer.
İkinci seçimde içine girdik ve tekrar seçersem bakın bu grup üzerine değişiklik yapabiliyorum. Bunu seçtiğim zaman bu grup üzerine değişiklik yapıyorum. Çift tıkladığım zaman da yine grup içerisindeki alt grubun içerisine girmiş olduk. Bu şekilde grupları oluşturabilirsiniz. Peki grupları kolay yönetmek için ne yapmanız gerekiyor? Buna da bakın, Windows menüsünde Tray kısmında Outliner kısmı var. Outliner'a girdiğiniz zaman burada grupların isimleri var. Bakın ana grup, ana grubun içinde iki tane alt grup var. Peki bu grupların ismini nasıl değiştireceğiz? Bakın grubun üzerine geliyorum. Çift tıklıyorum. Buraya 1 yazdım. İsim verdim. Buraya geldim 2 yazdım. İsim verdim. Ana grubun ismine de A1 yazdım örneğin. Bu şekilde gruplara da isimler verebilirsiniz. Örneğin ben bu grubu aldım. Move tuşuna bastım. CTRL'ye bastım. Şu anda iki tane farklı grubumuz oldu. Bu gruba bastığım zaman birinci grup ve ikinci grup. Peki bu grupları birleştirmek istersek ne yapacağız? Bakın burada ikinci gruptaki ismi değiştireyim. Ve bu grubu sürükleyip A1 grubunun altına atayım. Şu anda bakın bu grubu birleştirmiş olduk. Peki grup içine nasıl giriyorduk? Bakın grup içine girdim. Şu anda ana gruptayım. Ana grup içinde ikinci gruba bastım. İkinci grubun içerisinde tekrar içine girdiğim zaman ikinci grubun birinci nesnesi ve ikinci nesnesine girmiş oldum. Değişiklik yapmak istersem de bu şekilde değişiklik yapabiliyorum. Yine bakın bu grup içerisinde gelip ben bu şekle sağ tıklayıp Hide dediğim zaman bu şekli gizleyebiliyorum. Yine buradan aktif hale getirebiliyorum. Ya da bu şeklin içerisine girip burada Explode dediğim zaman bu grubun içindeki bu şekli grupsuz halde bırakabiliyorum. İkinci gruba geldim. Sağ tıkladım. Explode dedim. Bu grubu da kendi içerisinde dağıtmış oldum. Ve bu şekli geliyorum. Sağ tıklıyorum. Explode dediğim zaman bunu da grupsuz hale getirmiş oluyorum. Ancak şu anda bizim ana grubumuzun sınırları bunları da içine alacak şekilde geniş tutulmuş durumda. Bakın burada Birin içerisine tıkladığım zaman birinci şekil, ikiye tıkladığım zaman ikinci, ana gruba tıkladığım zaman da ana grubun sınırlarını görebiliyoruz. Değişiklik yapmak istersem yine buraya seçip üzerine çift tıklayıp bunun üzerine değişiklik yapabilirim. Gruplar bu şekilde arkadaşlar. Component'lar var. Component'lar biraz daha farklı olacak. Component'larda eğer ben bir component yapmışsam ve onu da kopyalama yapmışsam bir component'ta bir tane değişiklik yapmam diğerine de etki etmiş oluyor. Bu nasıl yapılacak? Bunu önümüzdeki ders göstereceğim. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.